Güzel bir circle atıldı sol üste doğru. Wildcats için şahane. Rapture'ı hatta erken olarak pozisyon almayı yolladı orada Levent. Levent Wildcats'in IGL'i. Hani genel bu tip kararları veren kişiler IGL'ler oluyor. In-game leader'lar. Ses var. Ses gelmiyor mu sizlere? Tamam. Her şey okeyse sıkıntı yok. Bir an korktum gerçekten, hani ses gitmiyorduysa neden olduğuna dair en ufak fikrim yoktu. Kısıksa bir tık daha açabilir miyim? Hemen onun da kontrolünü sağlıyorum. Evet. Maksimuma verdim sizi. Maçın seslerini diyorsanız bir cam kırıldı sadece. Maçtan gelen tek ses buydu zaten. Şimdi bir de araba çalıştı ama çok uzaktaydı o da.
Evet, Digital Athletics'in de olma gözükmeme olayını halletmişler Utku. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor.
Evet. Okey. Tekrardan kusura bakmayın arkadaşlar. Hani malum ev imkanlarıyla yaptığımız için bu etkinliği bazen aksaklıklar olabiliyor. Hani umarız pandemi biter. Biz de stüdyo ortamında profesyonel şekilde sizlere sunum yapmaya devam edebiliriz. Böyle şeyler olduğunda kusura bakmayın. Yapabileceğimiz maalesef tek şey en kısa sürede onu çözmek.
Etiget ekibinden bir rotasyon var şu an. Toplu bir şekilde rotasyona başladılar ama önlerinde FaZe ekibinin dağınık bir şekilde durduğunu görüyorum. Umarım buradan herhangi bir sıkıntı çekmeden geçer etiget ekibi.
Yani FaZe epey dağınık, o da etiget oyuncuları da tam aradan geçiyor ama sanırım arada biraz mesafe var. Uba atış denemelerinde bulundu ama isabet yok. Etiget oradan sıyrılmayı başardı sanıyorum ki.
Evet, buradan herhangi zarar görmeden çıkmayı başarıyor. <laughs> Etiget ekibi diyeceğim de yani Etiget ekibinde o buggy'yi kim kullanıyorsa illaki takım arkadaşlarından birine çelme atıyor.
Eyvah! Son saniye. <laughs> Code Marco.
Acaba bilerek mi yapıyorlar?
<laughs> Olabilir. Code Marco. Yani bir de tam böyle bir sıkıntı yok dediğin saniye böyle bir çarpışma oluyor orada.
Evet.
Şöyle bir güzel...
Burada Kisik.
Aa, ne yapıyor?
Buyur. Tamam.
Kisik ne yaptı?
Ya deneyecekti ama kaçırdı artık o pozisyonu. Herhangi bir sıkıntı yaratamaz.
Şöyle bir güzellik var Cage. Takımların hepsi merkeze doğru yöneldiği için yalnız Tender çok sıkıntılı bir yerden geçiyor orada, son anda kırdı. Bir an korktum, yoldan dümdüz devam edecek zannettim. Takımların hepsi merkeze doğru oynadığı için şu an dışarıda kalan ekipler içeriye doğru rahat rotasyon yapabilecekler. Hani bu merkeze doğru oynamanın avantajları, hani nereye atarsa atsın en yakında siz oluyorsunuz. Ama şöyle bir olay var. Bir takım mesela gidiyor sağ altı oynuyor. Merkez dolu diye. Dışarıdan bir pozisyon alıyor. Harita gidiyor sağ altı atıyor. Bu sefer dışarıdaki takım birden merkezde oluyor. O yüzden şans faktörünü biraz arttırıyor genel anlamda takımlar için.
Evet. Huet'le Forever orada durdu ama arkalarındaki kampanta bir tane oyuncu vardı Better Luck'tan galiba. Yanlış görmedim değil mi ben orayı?
Tam o anda su içiyordum ve hiç göremedim. Tekrardan bakarız. Şimdi Gustav inanılmaz döndü oraya. Mayka'ya epey hasar vermeyi başardı. Kendisi yalnız çok sıkıntılı bir pozisyonda. Yani Mayka ve Nixtiz iki kişi Gustav'la baş edemedi neredeyse, uzaklardan kompot vurdu. Evet, ben totemi yapıyorum zaten. Türk takımlarını sadece anlatıyorum, övmüyorum. Tondo'ya ne oluyor? Ya,
Evet, Toon da burada ters düştü ama Allah'tan TSM oyuncuları çok fazla da uğraşmadı onunla gitti sanırım. Onda burada evet gitti sandılar, yaşamı tutunuyor yani resmen.
farkında değiller galiba. Bir de şöyle bir şey vardı Rekeç. O araba biraz daha yükseğe gitseydi araba hasarından, daha doğrusu takla hasarından dolayı canı azalacaktı ve Tondo'yu yerde bulacaktık.
Evet. Falling Damage'den düşme imkanı vardı. Son anda kurtuldu.
Bir önceki maça nazaran şu an biraz daha sakin bir maç söz konusu aslında baktığında Utku. Çünkü diğer maçta cidden Circle %50'si suda %50'si karadaydı. Ne olacağı belli değildi. Herkes alelacele bir rotasyona girişti. O da önceki maçta çoğu takıma, çoğu oyuncuya pahalıya mal oldu.
Evet.
Hatta Omega ekibinin bir kişiye kadar düştüğünü görmüştük. Evet, ekibinin yürüyerek bir rotasyon yaptığını görüyorum. Blaze ekibiyle burada Razor Edge ekibi kafa kafaya gelebilir.
Evet, oyuncular çok yakın.
İki takım da şu an evet, durdular, kontrol ediyorlardı ama Rip9 orayı şu an salıyor sanırım. Evet, Lassa'dan galiba bir info geldi veya uzaktaki arkadaşlar. Bu arada sol üste doğru shiftleyen bir circle.
Uuu, kavimler göçü.
Yani şu an cidden kavimler göçü dediğin şey yaşanacak Utku. Zorlu bir circle bizi bekliyor çünkü çok dışarıda kaldık. Wildcats hariç. Umarım bu rotasyonda oyuncu kaybı yaşamaz temsilcilerimiz.
Yani şu an herkes rotasyon attığı için rotasyonu kesecek bir takım da yok. Herkes boş bulduğu yere girme çabasında. Yani bütün takımların bunu yapıyor olması da çok güzel. Yolda rotasyon kesmemeleri de çok güzel.
Bu da Blaze ekibi Monte'nin ucundan bir rotasyon yapıyor. O esnada Digital Athletics ekibi de bunu fark edip gaz kestiler. Ama Blaze'i yakalayabilecek bir pozisyonda değiller şu an. HC kampları almayı tercih etti. Hatta burada Fallout dese de deneyecektir. Bir türlü açıyı bulamadı kendine. HC de Himen'i düşürmüş uzak açıdan killini alabiliyor mu bilmiyorum. Galiba alamıyor kill'i. Evet. Potential ekibinden de Kompot gelip burada arkadaşını kaldıracak. Ama uzaklardan Himen'in üstüne atışlar var.
Evet, Huet orada Himan'ın killini çalmayı başardı. Burada HC'den Faultless'e hain bir pusu var. Bakalım burada Betterluck ekibini yakalayabilecek mi HC? Burada Wildcats'in üstüne doğru pushlayan da bir Entropik ekibi var. Rapture orada double'ı düşürmeyi başardı. İlk knock Wildcats tarafından geldi. Evet, güzel de bir bomba geliyor. Hasar vermeyi başardı. Rapture'ın ikinci bombası Entropik oyuncularından birini daha düşürmeyi başarıyor. BST orada killini confirmlemeyi başardı. Entropik ekibini iki kişiye kadar düşüren bir Wildcats ekibi görüyorum. Levent orada sağdan bir flank denemesinde. Hawki de buradan gelecek flank'i tutan isim. Burada Levent'i düşürmeyi başardı. Levent'in killini de saniyesinde çekiyor. O esnada PSD de düşmüş. PSD'nin killini çekmeyi başardı ama pardon başaramadı ama Rapture da oradan takım arkadaşını güzel savunuyor. Uzaklardan da Entropik ekibine shotlar geliyor krater içinden. Burada BSD'yi kaldırdıktan sonra Wildcats ekibi fight'ı devam ettirecektir büyük ihtimal. Ama o esnada Havki ile Novik soldan ağır bir şekilde She Created'ın üstüne doğru pushluyorlar. She Created burada takım arkadaşını kaldırdı ama evet,
Created duydu mu? Duymadı. Dönmeyi de denedi. Dönemedi. She Created talihsiz yakalanıyor. BST'nin neredeyse canı sıfır. Rapture çok güzel çıktı ama bir alabildi sadece. Orada direkt arkasını dönünce She Created çok hazırlıksız yakalandı. Ya belki mermisi yoktu, belki başka bir durum yoktu, bilmiyorum. Ama Entropik o agresifliği göstererek burayı iyi oynayan ekip oldu. Talihsiz bir pozisyon.
Havki bayağı bir bozdu vakti.
Evet. Havki 2 knock almasıyla gerçekten başında zaten bir etkiledi. Sonra bir de dönüp bir daha 2 knock alınca işler Entropik'in lehine döndü.
Burada Adex ekibi de çok kötü sıkışmış diyecektim ki TSM o sıkışıklığı affetmiyor. Üstüne bir de Fex uzaktaki Furax'ı da düşürmeyi başardı. Kill'lerini de burada çekiyorlar rahat bir şekilde Adex ekibi. Bir kişiye kadar düştü. Diğer oyuncuları nerede göremiyorum şu an. Evet, Noki'nin de kaçtığını şu an minimap'ten takip ettim.
Noki topuk.
CMPL de Rezorage'den Aduze'yi rotasyonda yakalamış ve düşürmeyi başarıyor. Tornado Enerji'nin burada girişi biraz sıkıntılı mı diyeceğim. Sağlı sollu Winstreak ve Razor ekibi var ama Winstreak ekibi de iki kişi şu an burayı tutuyor. Diğer takım arkadaşları da burada yardıma geldi. Loki'nin gittiği yerde de Ubah var. Ama ne yaptı ne etti bir şekilde sıyrıldı. İçeri kadar kendini atmayı başarıyor.
Evet, yani o kavimler göçüne göre bence oyuncu kaybı sayısı çok az oldu Rekeci. Hala 50 oyuncumuz hayatta.
Evet.
15 takım da aynı şekilde Wildcats ölen takım oldu. Sağlık olsun diyeceğiz. Daha 3 temsilcimiz var. İkinci maç arkadaşlar bu, evet. Pokemon'da
Bu esnada Unity ekibinden evet Komodo'yu Kempa'yı düşürmeyi başardı. Buradaki sayıyı 3 kişiye kadar düşürdü. O esnada Rezioreç oraya bir baskın yaptı. İki oyuncuyu yakalamaya başarıyor Monkey burada. Tek oyuncuya kadar düştü Winstreak ekibi. Potential ekibi de uzaklardan Shiv'i düşürdü.
Mis.
Bu da her şeyden Tornado enerjiye yarıyor şu an her şey.
Yani Winstreak bir anda harcandı.
Evet.
Blaze güzel bir pozisyon almış. Digital Athletics epey merkezi bir konumda, yani güzel de bir hakimiyet kurmuş. Better Luck Next Time oyuncularına şimdi agresif oynarsa Digital Athletics 2v4 savaşma avantajına sahip olacak. Eğer beklerlerse arkadan Blaze veya Etiget gelebilir. 3 temsilcimiz de komşu komşu oynuyor. Hepsi birbirine çok yakın pozisyonlarda. Bu aslında bizim istediğimiz bir senaryo değil ama belki oradan fightlamadan çıkmanın yolunu bulurlar. Monkey'den dehşet spreyler bu arada.
Burada Entropik ekibi de bir rotasyonda Lassa'nın yanına gidebilirler mi diyeceğim orada. Sanırım
Oraya doğru yöneldiler, evet.
transit geçecek, gidecekler oradan. Belki Lassa güzel bir 2 kill. Free 2 kill gelir diye düşündüm ama olmadı. Udir'den harika şutlar geldi.
Oo!
Burada Kompat'ı harika düşürüp bitirdi.
O neydi öyle?
Yani çok güzel. Ben hissettim biliyor musun onu ya? <laughs> Yani o kadar güzel ve stabil sıktı ki dedim tamam kesin birini alacak dedim. Düşüncem de boşa çıkmamış oldu.
Bu arada artık takımların oyun alanları çok kısıtlı olduğu için yavaş yavaş kişi sayısında azalmalar başladı. Monkey burada Alecici'yi bitirmeyi başarmış. Tornado Enerji'yi 3'e kadar düşürdü ama Omek'in ekibi de burada Razor Edge ekibinin üzerine doğru bir hamle mi yapıyor diyeceğim. Evet, böyle bir kafa çıkartıp bakacak Razor Edge ekibine. Razor Edge ekibinin girişi de biraz zorlu diyeceğim ama motor ve araçları var. Farklı bir açıdan rotasyon yapabilirler. Bu arada Lassa burada etiget ekibine bir pusu atmış durumda. Rip9'ı görüyor etiget ekibi. Rip9'a sıkıyorlar. Burada Lassa oraya onlara bayağı bir sürpriz olabilir. Şu an hiç tahmin etmiyorlar sanırım Lassa'nın burada olduğunu.
Lassa'nın orada olduğunu tahmin etmiyorlar. Bir de etiket oyuncuların hepsi dağınık. Lassa hani bir oyuncuyu yakalar. Ondan sonrasında Lassa'ya direkt bombalar yağar orada. Öyle bir sıkıntı var. Dolayısıyla hani etkili, evet, hem koordine oynamaları lazım hem Lassa'nın da tek seferde en az 2 nak alabiliyor.
Koordine oynamaları lazım.
Sonrasında da bomba atabiliyor olması lazım.
Razor Edge ekibi bu arada motoru falan aracı bıraktılar. Yürüyerek bir rotasyon yapmayı tercih ediyorlar. Tornado Enerji ekibinin üstüne doğru agresif push gelecek. Ama bir oyuncusu çoktan gaza düştü. Fex kill almayı başardı. Udir'le Shift tek kalan oyuncu, iki kalan oyuncu pardon. Tornado Enerji'nin üzerine pushluyorlar ama yani ne fayda. Bu arada Apokalip Marco'yu düşürmeyi başarmış. Etiget ekibiyle Blaze ekibinin arasında bir fight mevcut şu an.
Lassa'yı biliyorlarmış bu arada orada Rekeç.
Evet, Huet de burada. Evet, duydu. Ha, bilmeseler bile şu an duydu her türlü.
Lassa zıpladı yalnız. Huet onu yakalayacak mı diye baktım. Göremedi. Yani Huet'in de nerede olduğuna dair fikirleri yok diyecektim ama Apokalip uzaklardan yakaladı onu. Kodmarko'nun da kili alındı. İki oyuncusunu kaybediyor etiget. Çok ince açıdan denedi Uba. İstediği sprey atamadı. Noki de tek başına kalmış Adeps ekibinde. Yani yapabileceği de çok bir şey yok burada. Uba da kendi güvene alıp ilerlemek istiyor. Arkadan Noki gelmeye çalışırsa nasıl olsa takım arkadaşları Noki'nin icabına bakacak.
Bu arada Tornado Enerji'nin de buradan çıkışı yok. Yani TSM Tornado Enerji'yi komple açık alanda tutuyor. Ekstradan da Omekna shotlar geliyor TSM ekibinden. Oy Fex'ten.
Uuu.
Ben senden ileri miyim? Bir saniye falan.
İlerisin, evet ilerisin.
Niye öyle oldu? Düzeltmiştim.
Mesela Digital Athletics ekibi de o fight'a dahil olmuş sanırım. Mitrelius Lassi'yi düşürmeyi başardı.
Blaze'den
Smash o kill'i çekti. Tam da göremiyoruz ne olduğunu orada ama.
evet, ayrı bir fight izliyoruz. Etiget de şu an Omek'in arkasında yani. Omek'in'dan Jemp'ti düştü. Burada bir koordine değil, dağınık sıkma hareketi geldi. Tenderlost bir anda kill'i çekince Omek'in direkt arkaya döndü. Yani burada acele etmiş olabilir Tenderlost o mermiyi sıkmak için. Sonrasında gelseler belki bütün takım wipe yiyebilirlerdi. Bu arada Forever Page'i düşürdü. Şimdi oraya doğru atılan bir Molotov istediği yere gitmiyor Forever'ın. Kör etti Vasco'yu. Yalnız Vasco'nun yokluğundan faydalanıp direkt T-Bone'la geldi. T-Bone'u düşüremiyor Forever. Tenderlost çok enteresan bir açı tutuyor burada baktığında aslında Rekage. Yani arka planda ve orada Omek'in da 3. oyuncusunu kaldırmayı başardı.
Ya Tenderlos bu hamleyi biraz daha erken yapsa çok daha yararlı olabilirdi. Bu arada Digital Athletics ekibi de ya Blaze ekibinin üstüne tamamen çökmüş durumda. Blaze ekibinden bayağı bir oyuncuyu düşürüp öldüler. Sanırım orada Apokalip tek kalan oyuncu ama o da gazın dışına doğru uçtu.
Evet. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir canla gaza son anda kendini attı içeri. Ben falling damage'den ölür diye düşündüm ama öyle ahım şahım bir damage yemedi Utku kayarak düşmesine rağmen.
O değiştirilmiş Rekage yani eskisi kadar vurmuyor, bazen hiç vurmuyor hatta. Tam anlamadım mentalini. Sanırım inerken bir yere sürtersen hiç hasar almıyorsun.
Olabilir. Evet, burada temsilcilerimizden Blaze'den tek kişi kalmış durumda. Digital Athletics ekibi de 4 kişilik bir grup. Ama Digital Athletics'in oynayacağı yerde de Better Luck Next Time ekibi var. Biraz Digital Athletics'in girişi sıkıntılı gibi duruyor. Fight olacak kesinlikle. Apokalip'in de spotunu FaZe ekibi biliyor. Apokalip'in de oradan çıkamadığını görebiliriz. Digital Athletics ekibi arabayla bir rotasyon yapacak sanırım. Kafa mı gelecek acaba Better Luck Next Time ekibine?
Galiba o kafa geliyor şu an.
Evet, Better Luck
Smash koruma sağlayacak. Ayrı açılara vurmaya çalışıyor mümkün olduğunca. Digital Athletics oyuncuları Sixmo güzel girdi. Girdiği gibi Mert bu arada Kisi'yi düşüren isim oldu. Mert bombaya yakalandı yalnız Art'ın. Arti'nin bir bomba daha geldi orada. Sixmo Kisi'yi bitiriyor. Mert'i tutmayı deneyecek Mitra. Faultless'i kafayı çıkartamıyor orada. Yani.
Faultless yok, Crash miydi?
Ha, Faultless'i düşmüş galiba bu arada.
Evet, Smash'ti burada. Fate'e harika bir sprey geldi.
Bu arada Faultless'i crash yemiş gerçekten.
Fate üstüne. Evet, Crash yemiş.
Olduğu yerde yürüyor sadece.
Yani o Faultless'in crash yemesi belki de Digital Athletics'in kafasını çok rahatlatan bir olay oldu. O açıdan hiçbir şekilde tehdit almadı çünkü Digital Athletics ekibi. Burada da Better Luck ekibinden son kalan, daha doğrusu AFK olmayan son oyuncunun üstüne doğru bir molotov geldi. Mitra yakmayı başarıyor RTX'i. Faultless'i de arkadaşlar içeri girseniz görürsünüz aslında o kilidi almak lazım. Mesela Apokalip de buraya bir şekilde kendini atmış Utku.
Evet, yani
Yavaş yavaş gelmiş Digital Athletics'in peşinden.
şöyle de bir şey var. Orada FaZe'in gözü de Apokalip'teydi. Ondan da sıyrılmayı başarmış.
Apocalypse gelmiş bu arada.
Derken Mitravius yakaladı. Faultless'i çok alakasız o Molotov girdi mi?
Ay!
Uuu, Sixboy'a dehşet bir spray ama yanıyor burada Faultless'li.
Ama Faultless ölecek. Yapacak hiçbir şey yok.
Ölecek evet. Yapabileceği hiçbir şey yok gerçekten.
Sanırım şey olmuş olabilir bu arada. <laughs> Daha gülmeyelim de oyuna ilk açıldığı gibi hani böyle ufak bir kasma oluyor ya, yeni açıldığı, yeni renderlandığı için her şey. Belki onun azizliğine uğramış olabilir oradaki spreyde.
Olabilir, bilmiyorum. Yani bence görmediler bu arada Faultless'liği. Net görmediler.
Yok yok. Görmediler. Hiçbir şekilde görmediler. Evet, Circle'ı ısrarla da yukarı doğru atıyor. Şu an dağın üstünde konuşlanmış bir FaZe ekibi var.
<laughs>
Digital Athletics ekibini bayağı tutacaklardır.
Uuu. Oo.
Demek ki ooo, Smash'ten harika bir trade geldi. Fast FaZe'i saniyesinde düşürmeyi başardı ama Sixmo'yu kurtarmak için yeterli olmadı. Digital Athletics ekibi acaba bundan yararlanıp agresif bir hamleye geçecek mi?
Bence geçmeli, sonra fırsatı olmayacak.
Çünkü bir sonraki oyunları yok.
Başka hamleleri yok.
Evet,
Hele ki FaZe'in diğer oyuncuları başka takımlarla meşgulken burayı agresif oynamalı şu an Digital Athletics ekibi, başka imkan yok. Ve o olursa daha sanırım dağa çıkabiliyorlar mı ondan da emin değilim Vekeç.
Evet, daha çıkabiliyorlarsa iyi. Çıkamıyorlarsa bayağı bir Digital Athletics için sıkıntı olacak bir pozisyon olacak bu.
Yalnız ben orada hakikaten Smash'in attığı sprey acayip şaşırdım yani. Hatta düştüm bile diyebilirim. Bayağı uzak mesafeden 3 ya da 4 mermiye düşürdü Fast Phase'i. Ve tırt etti ve Fast Phase yerdeydi. Ve bunu Beryl'le yaptı. DMR'la falan değil yani böyle.
Evet. Digital Athletics ekibi de kendini Circle'ın içerisine doğru atmış ama üstünde FaZe ekibi, aslında FaZe ekibine baktığında çok da açılamazlar Digital Athletics'e rahatsız etmek için. Çünkü açıldıkları an onlar da shot yiyecektir o kadar uca geldikleri zaman. TSM ekibi de 8 kilo kadar ulaşmış Utku.
TSM epey etkili oynuyor bu maç.
Yani iki maçtır bu arada TSM'in de talihsizliği var aslında. Aero iki maçtır ölü maalesef ki. Maç başında yakalanıyor. Bu arada Havki'den headshot geldi orada Smash'e, konuşamadım. Ve Digital Athletics nickleri elemedeki nickler değil. Herkes kendi normal nickini almış.
Evet.
O da sanırım şeyden turnuva sunucusunda oynandığı için, espor sunucusunda. Base'de evet eskiden Fex ölürdü. Şimdi Aero ölüyor. Ama bence bu durum TSM için mükemmel bir pratik ya. Yani düşünsene sürekli bir adamın ölü oynuyorsun. 4 kişi olunca zaten winliyorsun. 4 kişi olamazsan da normalde oynadığın oyununu oynuyorsun. Değişen bir şey yok. Hani 2 kişi kalınca o yüzden çok koymuyor adamları.
O esnada Ward Smash'i düşürmeyi başardı. FaZe ekibi şu an dağının üstüne hamle yapmaya çalışıyor.
Bombalar çok yakın düşüyor bombalar. Bir tane daha atarlarsa büyük problem olacak Digital Athletics için. Derken Smash'i tutamadan ellerden kaydı gitti. Ace'i son anda Mert'i gördü orada ama arkadan da Ents geldiği için sanırım hamle yapamadılar. Mitra körken yakalıyor onu Fast Face. Kill'i de bitirmeyi başardı. Mert Smoke'un içinde Fast Face oraya dalacak sanırım yani. Bombanın sesini duydu. Mert güzel döndü ama istediği hasarı veremedi orada Fast Face'e. Yani FaZe hem pozisyon avantajını hem kişi avantajını çok güzel konuşturdu burada. Aynı zamanda bomba avantajını da. Mitra kördü, evet, stun bombası yemişti. Bir kol gözlerdeydi. Bu arada yani 5. oluyor Digital Athletics. Bana sorarsan gayet başarılı. Özellikle o FaZe'in darlamasından sıyrılıp dağın yamacına gelip buraya kadar ilerlemesi gayet güzel bir oyun.
Böyle TSM ekibi de 9 kile kadar çıkarmış kill sayısını. O FaZe'i de çok açık görüyordu ama Miracle'da biraz evet hızlı davrandı sanki.
Derken istediği hiti atamadı, evet.
10 kile kadar da ulaşıyorlar o esnada. Havki'yi de öldürmeyi başardılar. Şu an Ens ekibi FaZe Clan'a doğru yükselmeye çalışıyor ama burada TSM'in çok avantajlı olduğunu görüyoruz Utku. FaZe Clan'ın da hani bomba konusunda sıkıntıları var.
Evet.
TSM de bombalarını sanırım hiç harcamamış. Her yeri alev gördüğün gibi.
Yani zaten oynayabilecekleri dar bir alan var. Onu iyice darlaştırdı burada TSM takımı. Yani Ents de epeydir ses çıkarmıyor. Yani o çıkaracakları ses kimi rahatsız edecek acaba, onu merak ediyorum.
Bütün ekipler yine o sabırlı oyunu oynuyorlar. Erken fightlayan kaybeder arkadaşlar. Üçüncü takım tepeye binecek ama FaZe'in burada çok bir çaresi yok. Mecburen TSM'in üstüne hamle yapmak zorunda. Fast Phase Miraku'yu gördü. Miraku da Fast Phase'i gördü. Güzel bir bomba geldi ama pozisyonu değiştirdiği için sıyrılmayı başardı ondan Fast Phase. Şimdi bir bomba daha atıldı burada. FaZe çok güzel düşürüyor. Hemen trade alındı yalnız onun. Uban 19, Fast Phase'in 9 canı var. Ace'i zaten yerde. Sürüne sürüne geri gidiyor FaZe. Ward çıktı ve bütün